Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu eee, Özge Gürel'den yepyeni görüntüler geldi. Özge Gürel'in yeni paylaşımlarını sizlere sunuyorum. Gürel aynada çektirdiği yeni pozunu Instagram hesabının hikaye kısmından sevenleriyle bölüştü. Ben de sizler için bu görüntüleri video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.